Arkadaşlar YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yanmayan kağıt yapacağız. Yanımızda peçete var. Ka- Çakmak var. Karıştırmak için kaşık var. Tabak var. Ve tuzlu su, kolonya. Babam bana yardım edecek. Hadi.
Hadi bakalım Eymen. İlk önce bunu alacağız. Sen de tut.
Ben tutacağım.
Tamam. Güzelce tut.
Tamam tutarım güzelce. Önce tuzlu suya sonra kolonyaya.
Eymen sen de istersen şey yap.
Baba çok batırdım bak. Tamam mı?
Evet. Şimdi tut bakayım. Sen.
Tamam. Tutuyorum ama yanmasın elim valla. Eyvah. Yandık. Evi evde yangın çıkacak. Vallahi yanmadı he.
Değil mi oğlum? Deneyimli.
Yanmadı. Vallahi yanmadı. Bir de baş bir de başka yapalım. Başka bir tane daha deneyimiz vardı.
Tamam onu da yaparız. Şimdi tamam.
Bir şimdi yarısı ya- şimdi yarısı yanacak, yarısı yanmayacak.
Tamam.
Onu yapacağız. Değil mi anne?
Evet anneciğim.
Bunu koyalım o zaman buraya.
Ay e, sigara koş- kokmaya başladı ev resmen. Baba, uy, tuzlu su o kadar korktum ki. Bunu YouTube'a da at tamam mı? Lop.
Yak bakalım şimdi Eymen sen.
Yakıyor mu? Yakacak mı gerçekten? Yakmak benim için uzmanlık alanım değildi baba.
Tamam ben yakayım.
Sen yap ben tutarım.
Tamam sen tut. Sıkı tut. Elini birazcık geri çek.
Hı?
Geri al.
Hı hı.